Evet arkadaşlar, bugün e, pil yatağı tamiri çekeceğim. Bu benim ilk e, şey videom. Pil yatağımız burada. Bunun ucu, bir tane ucu kırık. Şimdi bunu erkek kabloyla değiştireceğim. Şöyle bir bağlantımız var. Bunu ke- e, çıkaracağım bu bantları. Ondan sonra bunun yerine yeni e, iki tane takacağım. Ondan sonra e, onların ucunu yapıp yenilerini değiştireceğim. Şimdi başlıyorum. Şimdi öncelikle benim şunu bir çıkarmam gerek. Bunu aslında şöyle daha kolay yapabilirim. Pil yatağı tamiri yapıyorum ki pil yatağım sağlam olsun. Daha çok fanları çalıştırabileyim. Bu arada benim böyle videolar yaptığımı bilmiyordunuz ama ben böyle videolar da yapmaya başlayacağım. on abonede adımı değiştireceğim. Hiç beklemediğiniz bir ad. Profil fotoğrafımı da değiştireceğim. Sadece on abone olalım yeter bana. Şimdi bunu çıkarttım. Arkadaşlar bu arada bu videonun devamını uzun yani e, part iki yapabilirim çünkü şey e, yetmeyebilir süre. Ben bunları hemen çıkarıp geleyim. Fazla kameraya gelmiyor. Evet arkadaşlar, çıkarttım bantları. Şimdi şunu çıkarmam gerek. Bunu hemen çıkartıyoruz. Şöyle oldu bantları çıkarınca. Bunlar biraz zaten eskimiş. Ama tam tersi olaraktı. Arkadaşlar bunları da çıkarıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, çıkarttım. Şöyle iki tane şu anda elimde. Şimdi bunları hemen buna bir iki tane uç bulup geliyorum. Yani bu uçları tabii ki de bir tane şunlardan yapacağım. Erkek kabloyla. Bunları he, kablolarını hemen bulayım. Arkadaşlar kabloları çıkarttım. Şimdi hemen bu kabloları bir tane şey açıyorum. Bunu kendim yapacağım. Öğren nasıl olduğunu. Kameraya fazla gelmemiş olabilir. Bunun için özür dilerim. Öncelikle seni çıkarmamız için şu. Arkadaşlar şunu çıkarsam gerisi kolay da. Bunu nasıl çıkaracağım? Yani direkt şuradan keseyim baştan. Şöyle kestim. Şimdi buna bir tane de açayım. Uç açayım yani. Şöyle. Hmm. Çekmem lazım şimdi ama çek gelmiyor arkadaşlar, bir saniye.